Öncelikle herkese merhaba. 1993 yılında İstanbul'da doğdum. Çocukluğumdan beri tiyatro ile ilgileniyorum. Üniversiteden mezun olana kadar da her yıl tiyatro oynadım. İstanbul Kültür Üniversitesi İşletme Bölümünü bölüm üçüncülük derecesiyle tamamladım. Ayrıca İktisat Bölümünü çift anadalla bitirdim. Marjinal'e 2018 yılında Junior Müşteri Temsilcisi olarak başladım. Şu an medya ilişkileri ve marka temsilcisiyim. Ama aslında Marjinal'le hikayem çok daha eskiye dayanıyor. İlk tanışmamız babamın bana 2001 yılında verdiği metal Marjinal ajandasıyla oldu. Şu an aslında size o ajandayı göstermek isterdim ama ofiste olduğu için maalesef gösteremiyorum. Ben hayatta tesadüflerden çok işaretlere inanan bir insanım. Aslında ikinci işaretim de Marjinal'e dair TRT'de tam da Marjinal'in karşısında staj yaptığım döneme dayanıyor. Aynı yollardan geçerken günün birinde aynı noktada kesiştik. Marjinal'e ilk başladığım zamanı anlatmam gerekirse aslında birçok ekip arkadaşımın bilmediği ve benim hayatımda çok büyük yaşadığım bir değişimi anlatacağım. Muhtemelen de birçoğu bu videoyla öğrenecek bu bilgiyi. Benim çocukluğumdan beri kedi fobim vardı. Bu fobinin düzeyini anlatmam ya da örnek vermem gerekirse bir mekana gittiğimde arkadaşlarımla rahat rahat sohbet edemez, yemek yiyemez, konuşulan konuya ve masaya odaklanamaz hale gelmiştim. Bu da hem beni, günlük hayatımı ve dolayısıyla yakın çevremi oldukça olumsuz etkiliyordu. Marjinal'e mülakata başvurduğumda hayvan dostu şirketin ne demek olduğunu bildiğimi düşünüyordum. Ama başvuru yapmaya geldiğim ilk gün beni hiç tahmin etmediğim bambaşka bir ortam karşıladı. Ama kedi fobimi de yenmek istediğim için bu bilgiyi hiç kimseyle paylaşmamıştım. İşe girdiğimin 4. günü hayatımda ilk kez bir kediye, daha doğrusu Nuri'ye dokundum ve ilk hafta onu kucağıma aldım. Marjinal sayesinde kedilerin dünyasını keşfettim ve onlara ortak oldum. Şu an ofisimizdeki tüm kedileri çok özlüyorum. Mesleğimiz gereği sürekli değişime adapte olan ve hatta bazen de bu değişime ön ayak olan tarafız. Aslında bu değişimin yarattığı ritim ve dinamizm benim mesleğimde en çok sevdiğim şey diyebilirim. İş hayatında benimsediğim şeyler şöyle: disiplin, karşılıklı iletişim ve çözüm odaklılık. Olmazsa olmaz dediğim unsurlar takım ruhu ve pozitiflik. Bizim yaptığımız işin büyük bir bölümü insan ilişkileriyle ilgili. Dolayısıyla pozitif yaklaşıma sahip olmanın hem takım ruhunu yakalamada hem de ortaya çıkan sonuçta önemli bir etkisi olduğunu düşünüyorum.